Hepinize merhabalar. Saat on bir. Ayşe bebeğini yıkamıştı. Ben de yıkadım. Benimki bitti Ayşe. Şimdi bebeğinin duru olacak arkadaşlar. Ben sardım. Birazdan daha düzgün saracağım arkadaşlar. Şöyle benim bebeğim de. Evet. Bugün <laughs> böyle bir video çekeceğiz. Çok güzel olacak. Merak etmeyin. Öbür videolar gibi olmayacak. Arkadaşlar. Saat on bir dediğim gibi. Birazdan şey, oyun oynayacağız.
Ya niye göstermiyorsun?
O yüzden hani bir fotoğraf çekileceğim.
Ona balık yakaladı.
Baba, baba, baba,
Evet böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.
Yok.
Bye bye.